Şimdi geldik diğer türlerimize. Eleştiriyle devam edelim. Bir konuyu derinlemesine inceleyerek güçlü ve zayıf yönlerini ortaya koyan değerlendirme metnidir. Yani eleştiri deyince aklımıza her zaman kötü şeyler gelmesin. Bazen güçlü yönleri de, yani olumlu yaptığımız eleştiriler de mevcut olabiliyor. Parça içerisinde yine eğer bir yazar ya da bir yazarın üslubu eleştiriliyorsa, yani oradaki detaylara dikkat etmeniz gerekiyor. Eleştiri aslında dil itibariyle bulunabilecek bir şey değil arkadaşlar. Yani o parçanın içerisinde bir durum olacak ve o durumu övüyor mu yoksa o durumla ilgili beğenmediği noktaları mı dile getiriyor, ona dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden eleştiride tek dikkat etmeniz gereken nokta güçlü ve zayıf yönleri bulabilmek. Gelelim röportaja. Röportaj kısmında da yine gözlem ve görüşmeler yapılır diyor ya. Hani buradaki gözlem kısmı gezi yazısı yani seyahatname ile karıştırmamanız gerekiyor. Oraya dikkat edelim. Burada bir olay var, kişi ya da konu hakkında bilgi almak için yapıyoruz biz bunu. O yüzden yani gezi yazısıyla karıştırmamak için orada bir yeri deneyimliyoruz. Ama burada da mutlaka bir kişi ya da konu hakkında bilgi almak için sorulu cevaplı bir metin türü gerçekleşmiş oluyor. Gerçekleri anlatır, unutmayın. Yani deneyimlere dayanmaktan ziyade gerçekleri anlattığımız bir metin türü. Anlatımı canlı ve akıcıdır. Yine o sorulu cevaplı olmasının vermiş olduğu bir şeyle. Ama röportajda dikkat etmeniz gereken nokta gözlem ve görüşme oluyor olması. Yani parçanın içerisinde bu iki şeyin var olduğuna bakmanız gerekiyor. Şimdi gelelim.